Memur Mayıs'a stresli giriyor. Maaşlar gelir vergisi sebebiyle düşecek. Beklentiler vergi düzenlemesiydi ama Bakan Naci Ağbal memura önemli artışlar yaptık diyerek bu talebi geri çevirdi.
Sayın Maliye Bakanımız da gözümüz kulağımız.
Memurların gözü kulağı sizde, bu gelir vergisine ilişkin bir düzenleme bekliyorlar.
Gelir vergisiyle ilgili bir düzenlememiz olmayacak arkadaşlar. iki bin on altı yılında memur maaşlarımızda da önemli artışlar yaptık.
İyi bir zam ama işte bu gelir vergisi dilimi bunu alıp götürüyor. Yüzde beşini götürüyor.
Önce seyyanen zam, şimdi de gelir vergisi kaybı. Memurun açığı büyüyor. Beklenti gelir vergisi tarifelerinin yeniden düzenlenmesiydi. Maliye Bakanı ise bu beklentiye kapıları kapattı.
Yok öyle bir düzenlememiz.
Aylık kaybımız altmış ila seksen lira arasında olacak.
Biraz karışık ama şöyle anlatalım. Gelir vergisi diye bir şey var. Yani adı üstünde çalışanlar maaşları için devlete vergi ödüyorlar. Memurlar da bunun da tarifesi yani kesintisi yüzde on beş.
Maaşından yüzde on beş kesiliyor. Peki bu bir ceza değil midir?
Değildir çünkü o yüzde on beşlik kesinti kazanç on iki bin altı yüz lira sınırına geldiğinde yüzde beş daha artıyor, yüzde yirmi oluyor. Eh, üç bin lira ve üzerinde kazanan tüm memurlar da Mayıs ayında o sınıra geliyor. Kesinti arttı yüzde beş. Memurun Haziran ayında alacağı ikinci altı aylık zam oranı da yüzde beş. Yani daha gelmeden gitti bu yüzde beş.
Zam alıyoruz, borca mı giriyoruz belli değil.
iki bin on dörtte memur sen seyyanen zamma tamam dedi. Enflasyon farkı girmedi toplu sözleşmeye. Memurun kaybı o dönem başladı. Şimdi de gelir vergisi nedeniyle üç bin lira alan memurun maaşı altmış lira azalacak. Maliye Bakanı enflasyonun üzerinde artacak maaşlar dedi ama memuru tatmin etmeye yetmedi.
Devletin açıkladığı enflasyonla sokaktaki enflasyon arasında bayağı bir fark var. Enflasyonu biz tabii ki eziliyoruz.
Avrupa